Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce görmüş olduğunuz kağıt ip çanta modelini göstereceğim. Malzeme olarak kağıt ip, 3,5 numara tığ, makas, iğne ve yer belirteci. Şimdi yapımına geçebiliriz. Başlangıç olarak 61 adet zincirimizi çekelim. Bu hariç 1, 2, 61. 61 zincirimi çektim. 65 zincirimizi çektikten sonra 61. zincirimizi bırakıyoruz. Hemen yanındakine sık iğne yapıyorum. İlk sıramızda her bir zincirimize bir tane sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yapalım. Yani şu ucuna kadar. Sıranın sonuna geldim. 60 adet sık iğnemi yaptım. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Diğer tarafa geçerken şuraya bir tane daha yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi karşılıklı olarak birer adet gelecek. Her bir sık iğneye bir sık iğne, aynı şekilde 60 adet sık iğnemizi yapalım. Sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi yapıp gelelim. Yani şu ucuna kadar. Şu ortaya da bir tane yapıyorum. 60. sık iğnemiz. İlk sıramız bitmiş oldu. Sabitleme yapacağız. Şuraya, şu bizim 61. zincirimizdi. Buraya ilmek kaydırma yaparak sıramızı sabitliyoruz. İlmek kaydırma yaptıktan sonra hemen üstüne bir zincir, bir zincirimizi çektikten sonra altına bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğnemizin hemen şurasına yer belirtecimi koyuyorum.
Bu sıramızda ilmek artırma yapacağız. Şuraya bir tane yaptım ya. Hemen şurasının arkasından aynı yere bir tane alıyorum. Şunu içinden aldım, bunu arkasından aldım. Yanındakine de arkadan. Şimdi bütün sıralarımızı arkadan yapacağız. Arkası dediğim normalde böyle sık iğne yapıyoruz ya. Şu ucunu bırakıp şu ucundan alacağız. Şuraya da iki tane sık iğne yapıyorum. Burada iki tane arttırmış olduk. Devam ediyorum. Kalan sık iğnelerimize birer adet sık iğne yapıyoruz. Arkadan olacak şekilde, yani alacak şekilde. Şu ucundan değil de şu arka ucundan alarak sık iğnelerimizi yapacağız. Böyle. Sıra sonuna kadar gelelim. Şuraya kadar. Sıranın sonuna geldim. Tekli sık iğnelerimizi yaptım. Arkadan alarak. Bu köşemizde de artırma yapacağız. Bu köşemizde de şu 1, 2, 3'lüye ikişer adet sık iğneler yapacağız. 1, 2. Aynı yere 2 tane yaptım. 1, 2, 1, 2. Köşelerde 3 artırma yaptım. Bu şekilde 3 artırmamızı yaptıktan sonra tekli sık iğnelerimize devam ediyoruz. Arkadan alarak şu şekilde. Sıra sonuna kadar yapalım. Sadece sık iğne yapıyoruz ve birer adet.
Şuraya kadar yapalım. Sıranın sonuna geldim. Burada yapmamız gereken yer belirtecinin olduğu yerden 1, 2, 3, 3 tane sık iğne kalmalı bu haricinde. 3 tane sık iğne kalınca bu bizim son ilmeğimiz oluyor. Şu son ilmeğimize şuraya 2 tane yapıyorum. 2 tane sık iğne yapıyorum arkadan. Buraya 2 tane yapmamın sebebi ilk 2 sık iğnesine ikişer tane yapmıştık. Şuraya da bir tane yapınca burası eşitlenmiş oluyor. Yani diğer köşemiz gibi 3 tane arttırma yapmış olduk. Bu artırmamızı yaptıktan sonra şuraya bakınca 1-2 tane kalıyor. Bunlara hiçbir şey yapmıyoruz. Direkt yer belirteci olan yere sıramı sabitliyorum. Bu şekilde. Sıramı sabitledikten sonra bir tane zincirimi çekiyorum. Bir tane zincirimi çektikten sonra aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnemizi yaptıktan sonra yer belirtecimizi tekrar koyalım. Diğer sıralarımızda hiçbir artırma ve eksiltme olmayacak. Arkadan sık iğnelerimizi yapmaya devam edelim. Diğer sık iğnelerimizi yapıp gelelim. Sıra sonuna kadar yapalım. Sıramızın sonuna geldim. Buraya gelirken her sırada şu iki tanesine, şuna ve şuna hiçbir sık iğne yapmıyorsunuz. Direktmen yer belirteci olan yere sıramızı sabitleyeceğiz. Şurası sıralarımızın birleşme yeri olacak. Şurayla sıramı ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Üstüne bir zincir, aynı yere yani altına bir tane sık iğne yapıyorum.
Bir tane sık iğnemizi yaptıktan sonra sık iğne yaptığımız yere yer belirtecimizi koyuyoruz. Devam ediyorum. Arkadan sık iğnelerimizi yapıyoruz. Sık iğnelerimizi yaparken ne çok gevşek ne çok sık yapın. Normal bir şekilde yapmaya çalışın. Eliniz rahat olsun. Toplam kaç sıra yaptık? 1, 2, 3 sıra yapmışız. Bu sıralarımızdan 40 sıra yapıp gelelim. Toplam 40 sıra yapıp gelelim. Şunu da söyleyeyim. Mesela 10 sıra, 15 sıra yapsanız bile şurası böyle şekilsiz durabilir. Bundan endişelenmeyin. Normal bir şey. Yani 10 sıraya, 15 sıraya kadar şöyle durabilir yani. Şekilsiz. Hatta şöyle dönmüş de olabilir. Normal bir şey. 40 sıraya kadar yapıp gelelim. 40 sıramı yaptım ve geldim. Şimdi bunları yaptıktan sonra gövde kısmı bitmiş oluyor. Kol yapımına geçiyoruz. Öncelikle sıramızı sabitleyelim. Şunlar kalıyor ve üçüncüsüne sabitliyorduk. Üstüne bir zincir, altına bir sık iğne yapıyorduk. Şuraya da yer belirtecimizi koyuyoruz. Kol yapımı için bunu birleştirdikten sonra 7 sık iğne yapıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane sık iğnemi yaptım. 7.sini normal sık iğne yapar gibi yapacağız. Bunu yapmamın sebebi kolu daha iyi gözükmesi. 6 tanesini arkadan yaptım. 7.sini normal bir sık iğne olarak yaptım. Bunu yaptıktan sonra üstüne 90 adet zincirimizi çekelim.
90 tane zincirimi çektikten sonra kol yapımı için şu boşluğumuzda 37 tane sık iğne bırakıp şurası 37, 38.ye sıramızı sabitliyorum. Burası 37, 38.ye normal sık iğne yaparak sıramızı sabitliyorum. Bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra bu bir ya 24 tane şöyle arkadan normal yaptığımız sık iğnelerimizi yapalım. Toplam 24 adet. 24 adet sık iğnemizi yaptıktan sonra hemen yanındakine normal sık iğne yaparak üstüne 90 adet zincirimizi çekelim. 90 adet zincirimi çektim. Diğer tarafta yaptığımız gibi şuradan 37 tane sık iğne bırakıp bu 37.si ya 38.sine kolumuzu sabitleyeceğiz. Normal sık iğne yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadan aynı şekilde sık iğnelerimize devam ediyoruz. Şuraya kadar yapıp gelelim. Şurayı sabitledim. Ondan sonra şu zincirlere kadar geldim. Burada aynı şekilde şuraya da bir tane yapıyoruz. Zincirlerimize gelince arkadaşlar şu zincirlerimizi arkadan yapacağız. Şöyle alarak sık iğne yapacağız. Normal şöyle de yapabilirsiniz ama böyle yapınca daha düzgün duracak. Her bir zincire bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde olacak. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim. İlk kolumu yaptım şu şekilde. Şu en sondaki zinciri bile atlamayın. Onu da yapın. Burayı yaptıktan sonra hemen yanındakine aynı şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Arkadan alarak.
Kolumuzda ilk sırası olarak şu şekilde görünüyor. Bunu yaptığımız gibi şu zincirlerimize de yapıp sıra sonunda buluşalım. Sıramı bitirip birleştirdim. Şurayı da şuraya kadar yaptım. Bundan sonra yani bu sıramız daha kolay olacak diğer sıraya nazaran. Yine aynı şekilde arkadan sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu şekilde. Bütün bir sırayı yapıp burada buluşalım. Sıramın sonuna geldim. Bu yapacağımız sıra bizim çantamızın son sırası, yani çantamızı bitireceğiz. İlmek kaydırma yaparak sıramızı sabitledim. Bu sıramızda sadece ilmek kaydırma yapacağız. Şu şekilde. Şuraya yer belirtecimi koyuyorum tekrardan. Son sıramızda sadece ilmek kaydırma yapıyoruz. Şu şekilde olacak. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Yani buraya kadar. Sıramın sonuna geldim. Ve burasıyla bitirmiş oluyoruz. Şöyle biraz daha ipimi çekmek istiyorum. Şu ipimi kesiyorum. İğne yardımıyla şurayla sabitleyeceğim. Kağıt ip çanta modelim bu şekilde arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Şöyle bir anahtar ekledim. Dilerseniz de sade bir şekilde kullanabilirsiniz. Kolları şöyle kıvırcık gibi bir şey oldu. Bunu suyla düzelteceğim. Bir de şu alt tabanlarını da suyla kendime göre düzeltme yapacağım. Şu modelde öyle yapmıştım. Dileyen olursa bir dahaki videoda göstereceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Şu siyah modeli dümdüz oldu.
Hiçbir kıvırcıklığı, eğikliği falan yok. Şöyle dümdüz. Normal iple yapılmış gibi ama bu da kağıt ip. Şöyle. Bu çantamızı da aynı şekilde ıslatıp kollarımı düzelteceğim. Bir de şu köşe kısımlarını da aynı şekil yapacağım. Çantamın son hali dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.